Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Fırsatlar Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte daha önceden ön satışına katıldığımız Flowcoin yani Figcoin'in transfer işlemleri hakkında biraz bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere bugün kilit açıldı. Artık istersek transfer yapabiliyoruz. Ancak birkaç şart var. Bugün o şartları sizlere aktaracağım. Ve Pancake borsasında bunlar açıkçası bir IDO satışı yapacaklar. Ancak şöyle bir olay olmuş. Bunlar ismini vermedikleri bir şirkete bütün tokenleri satmışlar. IDO için ayrılan bakiyeni. Ve bunu 2 yıl boyunca kilitlediklerini belirtiyorlar. O yüzden orası gelmeyecek arkadaşlar. Yani biz bunları XT borsasında şu an gönderip satabileceğiz. Bu tür fırsatlardan herkesten önce haberdar olmak istiyorsan aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Şimdi gelin bir XT borsasına geçelim. Orayı sizlere bir göstereyim. Hemen ardından tekrar Flowcoin'e döneceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, XT borsasında şu an açıkçası token görünüyor. Şuradan asset diyorsunuz, wallet adres diyorsunuz. Eğer XT borsasında üye değilseniz indirim linkini aşağıya koyacağım. Bakın arama kısmına FİG token yazıyorum. Otomatikmen çıkıyor. Yani burada listelenecek 5 Temmuz'da bu trade açılacak arkadaşlar. Şimdi Flow.com'a bir geçelim. Burada sizin şu an anlık bakiyenizin %30'u açık oluyor arkadaşlar. %30'undan sonrası 5 Temmuz'dan itibaren %1 her gün olacak şekilde açılacak. Yani 70 gün içerisinde sizin %100 bakiyeniz komple açılmış olacak. Ancak ondan öncesinde arkadaşlar siz atıyorum transfer etmek isterseniz bile şu an %30'lu transfer edebiliyorsunuz. Ancak ben satış işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Siz satmak isterseniz bakın buraya geliyorsunuz, wallet diyorsunuz. Ardından buradan withdraw seçeneği var arkadaşlar. Withdraw diyorsunuz. Buradan zaten bakiyeyi seçiyorsunuz. Binance Smart Chain olduğundan emin oluyorsunuz. Ardından az önce sizlere gösterdiğim yerden geliyorsunuz. Burada deposit diyorsunuz, yani yatırma diyorsunuz. Ancak henüz adres oluşturulmamış. Dediğim gibi 5 Temmuz'u beklememiz gerekiyor bunun için. Tekrardan şuraya bir geri gelelim. 5 Temmuz'da arkadaşlar buraya adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ardından buradan göndermek istediğiniz adedi girin. Yalnız hesabınızda dolar olduğundan emin olun. Çünkü fee 3 dolar oluyor. Ben fazla miktarda alım yapmadığım için bekletmeye devam edeceğim açıkçası. Alıp unuttuğum projelerden biri. Ancak siz anlık olarak hocam biz bir miktar satmak isteriz derseniz bu şekilde satabilirsiniz. Bakın şurada pool seçeneği de var arkadaşlar. Pool olayı şu an siz stake edebiliyorsunuz hesabınızdaki free olan yani serbest olan bakiye şeklinde. Ben de 20 adet free, ancak ben buraya stake etmeyeceğim arkadaşlar. Olur da bana lazım olabilir. Birdenbire satmak isteyebilirim şeklinde. Siz isterseniz buradan stake edebilirsiniz yahut direkt satabilirsiniz. Ancak benim sizlere tavsiyem arkadaşlar şimdilik yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte beklemeniz, tabii yüklü miktarda girdiyseniz isterseniz bir miktar nakite geçebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz 0.58 üzerinden alım yapmıştık. Bunlar 1 dolardan listelenmeyi planlıyorlar. Ortalama 2x diyebiliriz yani. Siz isterseniz bir miktarını elinizden çıkarabilirsiniz.
Burada Telegram gruplarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada anlık olarak bildirimler veriliyor. Zaten şurada detayları verilmiş. Telegram grubumuzda bir iki arkadaşımız bu konuyu bana yönelttiler. Hem onlara hem diğer arkadaşlarımıza bir cevap olabilmesi için bu videoyu çektim. Umarım tüm sorularınızı yanıtlayabilmişimdir. Takıldığınız yerler için bana yorumlar yahut Telegram grubumuzdan ulaşabilirsiniz. Hepsinin linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.